Selamlar efendim, selamlar, selamlar, selamlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, evden kaçma oyununun yepyeni, efsane bir bölümüyle tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bu oyunda şöyle bir şey varmış. Yabancılarda çok gördüm bunu yapan arkadaşlar.
Where are you going?
Bakın şu arka tarafta oynayan iki kişi görüyor musunuz? Bak şimdi zaten size zoomlatırım, zaten gösteririm. Orada iki kişi var arkadaşlar. Biliyorsunuz onlar gidip top mop oynuyor gibi bir şeyler yapıyorlar. Bilmiyorum ama bu evlerin arkasının bir tanesinde bu arkadaşı, yani ben şu oynayan kişinin arkadaşı varmış arkadaşlar. Ondan buluşabiliyormuşuz.
Well, come on!
Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak hep beraber göreceğiz. Beğeni butonlarını unutmuyorsunuz arkadaşlar. Herkesten mükemmel bir beğeni bekliyorum. Eğer halen ama halen sayfamızı takip etmiyorsanız girip bir abone olursanız çok ama çok ama çok mutlu edersiniz beni arkadaşlar. Hadi bakalım o zaman başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın, çatıya çıkmam lazım. Şimdi düz çıkarsam oyun bitiyor, kazanmış olurum ama çatıya çıkıp da çatıdan kaçarsam, su tarafına doğru atlarsam anlatacağım size arkadaşlar. O zaman rahat bir şekilde evlerin etrafında gezebiliyoruz. Bu benim işime yaramaz. Bu da yaramaz.
Come on!
Bu da yaramaz.
Come on, come on, come on!
Yok, okey. Babası orada bağırıyor yine, maç seyrediyor herhalde. Bu da işimize yaramaz. Hayır, yukarıya çıkmak için yaramaz. Bize tahta lazım arkadaşlar ve ondan sonra şey lazım. Çekiç lazım, e, tornavida lazım. Onların hepsini bulurum, sıkıntı yok. Şimdi şöyle bir gidelim. Şurada ne var? Burada bir şey yok. Hızlı bir şekilde çatıya çıkmam lazım. Araba anahtarı. İşime yarayabilir. Tamam, güzel. Aç şuranın ışığını. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Bunun içi temiz. He.
Good job!
Lamba. Şey, ampul. Ampul lazım arkadaşlar. Çünkü şu odaya girmem lazım. Ve orada ışık yok. Bu işimi görmez. Burada bir şey yok. Şu işimi görür. Bana tornavida lazım. Bana acilen bir tornavida lazım. Şurayı açmam lazım arkadaşlar. Burada bir şey var mı? Yok. Babasının odasına gidiyorum. İnşallah oradan bir yerden bir şey çıkar ya. Şurayı açamıyorum, görüyorsunuz. Kitle. Okey. Nemo problemo. Güzel başladık. Güzel bitiririz arkadaş oyunu. Dur bakalım bir. Şimdi bu burada maç seyrediyor.
Just kick the ball already!
Seyretsin bu maçı. Gir şuraya. Tamam. Şurada bir şey yok. Şu nerede? Şu. Heh. Aç şurayı. Aç. Heh. Bir şey çıkmadı. Bazen dolu çıkıyor, bazen boş çıkıyor arkadaşlar. Şu an ışığını bir açalım. Heh. Burada bir şey var mı? Yok. Burada bir şey var mı? Yok. Buralarda boş. Boş. Şu tarafa da bakalım hızlı bir şekilde. Boş. Bu, abi bunda, bura niye hep böyle boş oluyor ya? Normalde boş olmazdı.
Forward! Come on, come on, come on!
Dur bakalım. Buradan bir şey çıkmadı. Buradan da bir şey çıkmadı. Şunu da çözeriz. Tamam, sıkıntı yok. O zaman dur şunu açayım. Babasını çünkü odaya koyacak. Lambayı da kapatayım. Tamam.
Right. I have to go water the plants.
Şunun içindeki çiçeği alalım. Ha, annesi dışarı çıkıyor. Tamam, güzel. Sıkıntı yok. Ee, çiçeği aldım. Al çiçeği. Tamam. Şimdi şu içindeki şu anahtar düşüreyim. Düşürdüm.
Is that noise coming from bedroom?
Vazoyun içine. Lan koy çiçeği. Ha, koydum, tamam.
I need to check.
I need to get back to my...
Tamam, tamam, babası görmesin. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, Sıkıntı yok.
I need to hide
Quickly.
Babası görmez, tamam. Şişeyi tekrardan yerine koydum.
I hope I haven't forgotten anything.
Anahtarı aldım arkadaşlar, tamam. Nemo problemo.
Hold on.
Ama ben buradan bir tornavida beklerdim ya. İnşallah o odada tornavida çıkar arkadaşlar.
Something's not right here.
Yoksa yapacağım bilmiyorum, nasıl geçeceğimi bilmiyorum. Bir şekilde o yukarı çıkmamız lazım o çatıya.
Well, everything seems fine.
Hadi baba git, tamam tamam bir şey yok odada, hadi.
Oh, looks like I made it.
Gitti herhalde. Heh, gitti, güzel. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi anahtarımızı aldık. Babası oturuyor mu? Sesi gelmiyor ama oturuyordur herhalde. Oturuyor, güzel. Tamam. Geçtim buradan. Buradan geçtim. Annesi...
Ah, oh, terrible.
Annesi beni gördü mü lan yoksa? Annesi mi gördü beni? Kapıyı açma. Annesi beni gördü mü? Hav diye bir ses geldi.
I, I!
Bak biri yürüyor. Duyuyor musunuz?
Mm, I need to go pee.
Babası tuvalete gidecek arkadaşlar. Annesi orada yürüdü mü? Göremedim ki. Hı diye bir ses geldi. Herhalde benim ayak seslerimi duydu arkadaşlar. Tamam, babası şimdi tuvalete gidiyor. Güzel. O zaman gidip televizyon odasına gidip oradaki bütün eşyalara bakabiliriz arkadaşlar. Fırla. Wow! O ne biçim hızlı gitti lan orada, gördünüz mü? Uçtu resmen. Tamam, burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada bir şey. Aha çivi. Oo çekiç. Çok güzel. Oğlum bir çiviyi de bulsaydım be. Ah be, bir de çivi çıksaydı çok güzel olurdu. Çabuk çabuk çabuk. Bir şey yok. Yakalanacağım, yakalanacağım, yakalanacağım. Bir anahtar da aldım. Koş oğlum. Oh! Bir anahtar da aldım. Bir tane. Ah. Dolap falan açık unutmadım değil mi? Abi unuttuysam yandık. Vallahi yandık. Unuttuysam yandık. Her şey güzel bak, anahtar güzel. O özel odanın anahtarı da var arkadaşlar. Kutu gibi bir yer var ya, oranın anahtarı da var. Çekicimiz de var. Şimdi tahtalarla çiviyi bulmam lazım arkadaşlar. Ondan sonra yukarıdayız. Geç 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 geç. Gitti mi? Gitmiş. Çok güzel. Şimdi şu anahtarla şurayı açıyorum. Ama işte abi ampul bir şey göremiyorum ki. Tornavida var mı lan burada?
I can't see a thing.
E ben de biliyorum bir şey göremediğini ya. Şunu açamıyorum lan. Abi tornavida o zaman arabanın arkasında tornavida var ya.
Come on!
Yüzde bir milyon arabanın arkasında arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Babaya mesaj atıp dışarı çıkmam lazım bir şekilde. Nasıl çıkacağım? Evet, an zile basacağım arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Geç şuraya.
Wait a minute.
Annesi dışarı çıksın arkadaşlar. Odada dumanı bir fullleyelim. Fullledikten sonra zaten bir şekilde geri gideriz. Oradan pencere açacak çünkü bize. Ablacığım devam ediyorsun. Çok thank you. Sen oraya git, dışarı bak bakayım kim var basmış. Allah yanlış bastım.
I need to create a smoke screen.
Burada da olabilir ha. Aa buraya hiç bakmadım, dur.
Bana bir tornavida ver. Bana bir tornavida ver. Lan bir tornavida yok mu lan? Bir tornavida yok mu? Kapat kapat. Kapat, annesi gelecek.
Just kick the ball already!
Oh. Geldi mi? Uy, son anda. Şimdi bağır <laughs> diye bak. <laughs>
Oh, damn! <coughs> So much smoke!
Güzel. Tamam. O pencereyi açar şimdi arkadaşlar. Güzel. Güzel gidiyoruz. Ama şu dolaptakilerine bakmadım ya. Oraya da bakalım arkadaşlar. Gel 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 gel.
I'm coming!
I'm coming. Hadi bir git bakayım. Şuradaki dolaba bakayım. Belki o, o şey oradan çıkar arkadaşlar. Ya çivi çıkar oradan ya tornavida çıkar. Tornavida çok lazım bize şu an. Hadi oğlum bir tornavida ver lan.
Ball!
Tornavida tornavida. Burayı açmıyorum. Koş oğlum. Gelecek kadın gelecek. Oh, oh, son anda.
I would show them how it's done.
Tamam, hiçbir şey çıkmadı. Tamam, sıkıntı yok şimdi arkadaşlar. Babasını ben göndermem lazım çünkü arabasına bakacağım. Aç şurayı. Aç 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 aç. O mesaj gitti tam. Abi tam mesaj atacaktım babaya var ya. Çok güzel oldu bu. Tam babaya mesaj atacaktım lan. Efsane oldu. Koş oğlum. Koş koş koş. Tahta çıktı ya. Aha, ikisi de dışarı çıkıyor. Yandık ha. İkisi de dışarı çıkıyor. Anne de mi dışarı çıktı? Anne de çıkmış. Baba çıktı mı? Oğlum baba çıktı mı? O biri geliyor.
Stop.
Baba da mı çıktı?
Something's not right.
Arabanın oraya mı gitti baba? Nerede lan bu adam? Yok ya bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
I guess I imagine it.
Ha, güzel, güzel, güzel. Şu tornavidayı bulmam lazım arkadaşlar. Tornavidayı bir şekilde bulacağım. Dur şu babayı odaya gönderelim tekrardan. Baba bir odaya gitsene. Şuraya bir Andrew yazalım. Andrew iki bin iki. Andrew. Baba odana git. Sana mesaj gönderiyorum. Tamam. Güzel. Arkadaşlar ben şu tornavidayı bulmam lazım. Hadi bakalım. Tornavidayı buldum mu karşınızdayım arkadaşlar.
Come here!
Hayır! Anne dur! Abi tam tornavidayı aldım. Annem çıktı karşıma ya.
Grab the broom and get to it! I don't want a single speck of dust left.
Anne sen nereden çıktın gözünü seveyim ya. Nereden çıktı? Tam odadan aldım var ya. Neyse tornavidamız var arkadaşlar şimdi. Abi tam karşıma çıktı. Böyle bir şey yok. Al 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 al. Şurayı temizleyelim. Tornavidamız var artık arkadaşlar. Tamam oradan ışığı da alırız. Şunu bunu da alırız. Çatıya çıkmam lazım. Faster mı? Tamam annem daha hızlı yapıyorum bekle. Daha hızlı daha hızlı yapacağım. Nasıl? Mükemmel gibi çiçek gibi oldu bahçem var ya.
Remember, if you mess up again, it will be very, very bad for you.
Tamam annem. Okey, tamam. Tamam annem, tamam, çok teşekkür ediyorum. Şimdi anne odada, duyuyorum sesini. Tamam. Bir şekilde dışarı çıkmam lazım. Dur, aa dur çıkmayayım. Dur dur dur. Babanın odasından geldim zaten lan. Şunu ben bir alayım şuradan. Şimdi şunları bir, şunları bir sök. Sök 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 sök. Güzel. Şunu aldım. Kapat burayı tekrardan. Şunu da al. Şunu da sök. Tamam, şunu da aldım. Onu da kapat. Tamam, exit. Tamam. İki ta Allah, burada değil, burada değil. Şunlarda sökme bir şey var mı? Ha, ha tamam. O tornavida gitti şimdi. Okey, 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 okey. Şimdi annesi burada değil mi? Aa dur lan, dur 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 dur. Dur. Aa dur. Tamam. Şu odaya şeye bakmadım, dur. Şuraya bakmadım. Aç şurayı. Pil mi? Oğlum ben pili ne yapayım ya? Burada da bir şey yok. Orada da bir şey yok. Burada. Aa çivi. Yes! Çiviyi de buldum. Ama hepsi. Bir tahta kaldı lan. Tahta nerede olabilir? Tahta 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 tahta. Abi neredeyse yukarı çıktım ben. Dur dur dur. Tahtayı bulacağım. Tahtayı bulacağım. Dışarı çıkmam lazım. Sessiz. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şurada tahta var mı? Bu ne? Sprey. İşimize yarar. İşimize yarar. Yukarı çıktım, işimize yarar. Koy şunu. Bu değil. Koy şunu. Bu da değil. O zaman bunlar buranın. Bu da değil. Bu buranın. Bu en üstün. Bak bura, bu buranın, buraya şey yapamam. Takamıyorum, tamam. Bu buranın arkadaşlar. O zaman en altınınkini bulmam lazım bir şekilde. Onu bulacağız. Ondan sonra çekicimiz, şunumuz, bunumuz var da. Şurada spreyimiz de var. O spreyi de alsam alamam mı lan böyle? Al be. Su mu koyacağım içine mecbur? Gir içine. Su koymadan olmuyor mu bu? Su koymadan al alabilseydim güzel olurdu var ya. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. O zaman tekrardan arka tarafa gidiyoruz arkadaşlar. Let's go. Tamam, çok güzel oldu arkadaşlar. Çivileri de koy, çivileri de koy. Güzel, şuna da çivi koy. Güzel. O, en sonunda öbürünü alacağım, tamam. Şuna bir yapıştır. Annesi dışarı çıkıyor. Annesi dışarı çıkmadan şunu da hallet.
Why don't you stop knocking?
Oo, anne geliyor. Vallahi anne geliyor, kaç. Kaç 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 anne geliyor. Oy. Görmedi değil mi beni? Tamam tamam tamam, çık dışarı, çık dışarı. Tamam, kapıyı açtı, güzel, dışarı çıkıyor. Çıksın arkadaşlar. Neredeyse çıktık çatıya. Neredeyse.
What happened here?
Ne oldu orada diyor. Bir şey yok ya. Anneyi beklememiz lazım arkadaşlar.
Here we go again.
Anneyi bekleyeceğiz. Annesi şimdi büyük ihtimal şuradaki şeyi sulayacak. Burayı hızlandırmış bir şekilde size gösteririm arkadaşlar. Büyük ihtimal sulamaya gelecek. Aynen geliyor bak. Hemen hızlandırıp bunu izlersiniz zaten.
Tamam bitti arkadaşlar. Tamam süper. Bitti. Tekrardan geri gidiyor. Okey. Gerisi bende. Şimdi çatıya bir çıkalım arkadaşlar. Ondan sonra bir şekilde kurtulmuş olacağız. Bak, bakalım nasıl olacak hep beraber göreceğiz. Şimdi annesi tekrardan geliyor. Şu son şeyi vurduktan sonra açıyoruz oraya. Sprey yapıştırıyoruz. Alıyoruz yukarı çıkıyoruz ve ondan sonra serüven başlıyor. Dur bakalım. Geçti mi? Gitti mi? Gitti güzel. Hadi bakalım. Operasyon başlıyor. Babası tuvalete gidiyor vallahi.
Something's pressing. I will go to the toilet.
Babası tuvalete gidecek ama. Yapsam mı bilemedim ki. Çık yukarı. Şimdi ben vursam mı vurmasam mı? Babası hemen burada. Vur lan ne olacak? Hii. Babası vallahi babası. Ha dedi. Duydunuz mu? Hii, babası dışarı çıkıyor. Vallahi dışarı çıkıyor, sesini duydum. Vallahi babası dışarı çıktı. Geç geç geç. Yakalanıyorduk. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Abi. Ha tamam güzel. Git sen çişini yap ya. Git çişini yap. Beni uğraştırma. Çıkıyoruz arkadaşlar yukarı. Hadi bakalım. Tamam babası tuvalete geldi mi bilmiyorum ki. Girdi mi içeri? Girmiş. Bismillah bismillah bismillah. Aa, oo, yakalanıyordum. Vallahi yakalanıyordum. Vallahi yakalanıyordum. Heh çiş yapıyor bak. Oh diyor bak. Tamam çıktık. Aç yukarıyı. Babayı buradan görebiliyoruz mu? Çiş yapıyor. Neyse babayı ne göreceksin çiş yaparken ya. Gir içeri gir içeri. Şimdi sprey al sprey al. Arkadaşlar çatıya çıkıyoruz. Bakalım nasıl olacak hep beraber göreceğiz. Al şunu. Very good. Very good.
Where do you think oh, no. You're
Where do you think you're going? Koş oğlum. İşte bu bak. Bak görüyor musunuz? Bak adamımız kaçıyor, bak kaçıyor. Suya gir. Tamam. Şimdi arkadaşlar buraya kadar geldiğimiz süper oldu. Şimdi evleri araştırabiliriz. Bak bu oradan koşuyor biliyor musunuz onu? Evin içinde saklanıyor bu abi. Kendini evin içinde saklanıyor. Aa baba selamünaleyküm. Baba çok güzel yüzülüyor ha. Vallahi efsane. Yüz babam yüz. Yüz babam yüz. Oh mis gibi. Mis gibi. Şimdi şu evlere bakacağız arkadaşlar. Dur bakalım ben. Koş oğlum. Babası gelmiyor değil mi? Peşini bıraktı herhalde. Eve gitmiştir o büyük ihtimal. Biz şu evlere bakalım. Şimdi. Evet peşimizi bırakmış. Çok güzel. Şimdi şu evde var mı biri? Komşu! Çık oynayalım. Maç yapacağız maç. Diyor mu? Komşu! Burada kimse yok. Komşu! How are you? Şşt! Oğlum çık lan maç yapacağız çık.
Abi hani evin arkasında? Oğlum adamlar bilgisayardan falan mı yapıyor ya? Vallahi bak evin arkasında biri, yabancı bir YouTuber'dan gördüm. Evin arkasında şurada iki kişi top oynuyor. Onlarla bir yanına gitti mi sen de onlarla top oynuyordun ya. Allah Allah. Dur bakayım şu eve bakacağım, bekle. Ulan inşallah modla yapmamışlardır ha. Vallahi o kadar inandım ki. Girebiliyor muyum? Ha, gir lan. Bir şey olmuyor. Komşu! Gel oğlum top oynayalım lan. Benim ev nerede? Benim ev tam orada, tamam. Çık şuradan. Kapı açabiliyor mu? Oha, kaldım burada. Ha, geçti. Bak şurada iki kişi var, görüyorsunuz değil mi? Bak iki kişi burada oynuyor. Allah Allah. Arkadaşlar. Burada hangi evde oynayabiliyoruz ya? He, hangi evde oynayabiliyoruz? Maç yapanlar vardı ya. Hangi evde bunlar? E şuna bak, hava çok sıcak ya. Yanıyorum yanıyorum. Tövbe tövbe, şimdi bir şey diyeceğim. Burada da yok. Herhalde arkadaşlar bunu bilgisayarla yaptılar ya. Bunun gerçeklik payı yok herhalde. Şu evlere de bakalım da şey olmasın. Komşu! How are you? Schoolboy Runaway diyor. Oyunun adı. Aha, aha bura, bura açık lan. Komşu! Aç aç, sana pil getirdim. Aa, gol diyor, babası da halen maç peşinde. Çocuğu kaybolmuş. Bu evde bir şey var. Kapısı açıl... Kapısı açılmazdı, bu evde bir şey var. Dur lan dur. Arka. Bu, bu evin arkasında o zaman. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Bu ev. Açıl. Kapısı açılıyor mu? Bu evin de kapısı açılıyor. Bu ev kimin evi? Bu bizim ev değil mi? He. Atlayamıyorum. Ulan geçemedim ben. Are! Babası şimdi koşar buradan, gel. Gol attım, gol! Geliyor geliyor. Gol! Baba gelir şimdi.
I need to do a running jump into the hay.
Oğlum, oğlum oyunumuzu böyle bitiririz bak şimdi. Hop! Güm. Ve kazandık. Yes. Aa, kazanmadık. Gol! Gel hadi. Bak tam burada duruyorum ha. Gelecek mi? Aa, gelmedi. Hey, buradayım.
Stop right there!
Allah. Baba let's go, let's go. Hop. Açabiliyor kapıyı. Oo, açabiliyor kapıyı. Gel gel. Maradona gibi koşuyorum vallahi billahi. Uçuyor. Arkadaşlar vallahi çok umutlandım bundan. Demek ki bunu bilgisayarla yapmışlar arkadaşlar. Maalesef ama maalesef. Gel gel gel. Oğlum nereye kadar koşar ki bu benden? Halen koşuyor. Aa durdu. Gel gel. Şuraya geçelim gel. Gel. Hadi. Ben koşuyorum. Görüşürüz baba. Ben sonra geleceğim. Var mı arkadaşlar bu yolun sonu nereye doğru gidiyor? Çok merak ediyorum. O ses neydi öyle? Sesi duydunuz mu? Oğlum kulağım patladı yemin ederim. What? Nereye gidiyorum? Vallahi gidiyorum ha. Bu yolun sonu nereye gidiyor? Çok merak ettim arkadaşlar. Yol bitiyor neredeyse. Yol neredeyse bitiyor. Bakalım nereye geleceğiz arkadaşlar. Aa, neredeyse bittik lan. Dur dur dur. Ne var orada? Vallahi sonuna geldik. Aa, vallahi sonuna geldik. Oyunun sonuna geldim. Aşağı atlayayım mı? Atladım. Hayır! Düşüyorum. Düşüyor mu lan? Nereye gittim? Ne, ne oldu lan?
What? Where did I end up?
Evet. Her zaman olduğu gibi bizi aşağı gönderdi arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım ben... Kan mı lan bu? Bunun rengi niye böyle? Kimse var mı? Canavar burada arkadaşlar. Kim olacak zaten? Canavar arkamızdan gelecek, bizi yakalayacak zaten. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Vallahi bulamadım ama yardıma ihtiyacım var arkadaşlar. Yorum kısmına girip yazın. Abicim şunu yapsaydın, bunu yapsaydın. Bak şuradan gidersen şöyle olur, şuradan gidersen böyle olur diye yorum kısmını yazın ki girip bakayım, bir dahaki bölümü çekeriz bir şekilde. Ee, onun videosunu da yaparım arkadaşlar. İsteğinize bağlı, tamam mı? Hadi görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Kimse var mı? Canavar var. Niye onu çağırıyorum ki ben de?